Yalova Belediyesi'nin düzenlediği ve 3 gün sürecek gençlik konserleri başladı. Belediye ilki büyük ilgi gören gençlik konserlerinin ikincisini düzenledi. Batı Sahil Bandı'nda gerçekleştirilen konserlerin ilk gününde rap rüzgarı esti. Gecede Kamarilla adlı grup sahne aldı.
Kundar bulsunlar unsur bak uzvundan.
Rap şarkılarıyla Yalovalıları coşturan grup üyeleri performanslarıyla büyük beğeni topladı. Gecenin açılış konserini müzisyen Ahmet Morgül verdi.
Bir sabah uyandım, yoktun, arandım, yoktun, hala bulamıyorum. Bu belime vardım, çoktan uyandım, artık hiç istemiyorum.
Ardından Yalovalı rapçiler sahneye çıkarak gençleri coşturdu.
Çektim görevde patladım boyutu. Kafana göre yok ben de mi kurttum? Karakoluk siyahlık gece kondu. Rüzgar size Allah korusun.
4 saat süren konserlerle Yalovalı gençler müziğe doydu.
Sıra bir de karma karışır olay sorgulama.
Etkinlik kapsamında bu akşam Burak Çubuk ve Görkem Balkış sahne alacak. 28 Ağustos Cumartesi günü ise Mert Şener'le Aziz Yalovalılarla buluşacak. Gençlik konserleri saat 20'de başlayacak.